Nedir durum doktor?
Elimizden geleni yaptık. İyimser konuşmak için biraz erken. Daha net ifade edeyim. Kritik ve belki uzun bir bekleme sürecimiz olacak. Geçmiş olsun.
Aslanım abi biz buraya ait. Bak sanmayasın abi biz buraya ait. Fatih sen bakma onların dedi ona. Oğlum sen kalkacaksın ayağa. Ben bilirim ha seni. Sen aslanlar gibi çıkacaksın ha buraya. Ayaklarına zor. Fatih etme. Etme kalsın kalk. Kalk bak bakayım bana ben buraya.
Ne oldu, çıktı mı? Çıktı. İyi mi peki?
Bekleyeceğiz dedi.
Kritik dedi doktor. Vedat'tan ne haber? Evde değildim diyor. Ki zaten Berrak da Murat da aynı şeyi söyledi. Adamlarının da hepsi arazi ama arıyoruz. Bir tanesini bulursak hepsini bulacağız.
Haydi. Kimse durmasın burada. Eve gidin hepiniz Asiye. Kızım mikrop dolu ortalık, haydi sen de git eve.
Aynen siz gidin. Ben buradayım, beklerim.
Aferin. Dur. Marifetinin başında dur.
Saniye Hanım, yüklenmeyin yangazıma, bir durun Allah aşkına.
Sen sus, karışma. Oğlum, ben sana demedim mi? O belayı alıp evimize getireceksin demedim mi? Dedim. Kendisini getiremedin ama belasını, belasını getirdin.
Ana, şimdi bunları konuşmanın ne yeri du? Ne de zamanı. Faydası yok.
Yok. Faydası yok. Hiçbir faydası yok konuşmanın. Yararı da yok. Ha size söylemişim, ha duvarlara konuşmuşum.
Yengem, evdeyken Saniye Hanım bir sürü laf etti Nefes'e. Sen bir ara onu.
Abi. Fatih hala uyuyor. Doktor geldi. Bir şey demeden gitti öyle.
Tamam Murat. Anladım oğlum. Aynen.
Kurban oldum Allah. Sen bize yardım et. Gördünüz değil mi? Analık hakkımı helal etmem dedim. Dedim. Ama gene de yürüdü gitti.
Ana, Allah aşkına etme. Sanki başka derdimiz yokmuş gibi. Sapla samanı karıştırma ana.
Ha, ben karıştırıyorum öyle mi? Bu evden bir cenaze mi çıkması lazım sizin anlamanız için?
Neyi anlayacağız Saniye Hanım? Bir de onu anlasak.
Ben diyeceğim dedim. Ben evimdeyim. Evlatlarım da dizimin dibinde. İsteyenler tabii. İstemeyene lafım yok. Ben de buraya kadar. Bıçak kemiğe dayandı artık.